Gazeteci Mehmet Üstündağ tarafından ortaya atılan dikkat çekici bir iddia, müzik dünyasının usta ismi Sezen Aksu'nun dostluklarına ne denli değer verdiğini bir kez daha gözler önüne serdi. DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in yaşamını yitirmesi sanatçıyı derinden etkiledi. Önder, 15 Nisan akşamı kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılmış, yaklaşık 12 saat süren ağır bir ameliyatın ardından hayati tehlikeyi atlatamamıştı. Aort damarında yırtık tespit edilen Önder, 3 Mayıs günü çoklu organ yetmezliği nedeniyle yaşamını kaybetmişti. Bu beklenmedik kayıp hem siyaset hem sanat dünyasında büyük bir yasa neden oldu. Sırrı Süreyya Önder ile uzun yıllardır yakın dost olan Sezen Aksu'nun cenazeye sarı güller gönderdiği öğrenildi. Ancak asıl dikkat çeken gelişme gazeteci Üstündağ'ın aktardığı özel detayda saklıydı.
Sezen Aksu'nun her gün görüşüp yazıştığı dostunun ölümünün ardından büyük bir üzüntü yaşadığı ve ani bir kararla saçlarını tamamen kestirdiği öne sürüldü. Üstündağ, sanatçının bu süreci sessizce yaşadığını, saçlarını makineyle kısacık kestirerek yasını kendi içinde tuttuğunu dile getirdi. Öte yandan oyuncu Hande Ataizi'nin yıllar sonra yaptığı bir açıklama da gündem oldu. Katıldığı bir programda 1998 ile 2001 yılları arasında yayınlanan ve halen etkisini sürdüren
Ruhsar dizisi hakkında konuşan Ataizi, başrol için kendisinden önce Sezen Aksu'nun düşünüldüğünü söyledi. Ataizi, Aksu'nun diziden vazgeçmesi için yapımcıları bilinçli biçimde yönlendirdiğini belirtti. Sezen Aksu harika olur ama bir yıl sonra bırakmak isteyebilir diyerek manipüle ettim sözleri, geçmişe dair çarpıcı bir perdeyi araladı. Ataizi, Ruhsar'ın başarısını ise güçlü mizahı ve kadınların sesi olmasına bağladı. Cennet sohbetleriyle izleyicinin derinine dokunan dizinin 7'den 77'ye herkesin kalbine ulaşabildiğini ifade etti. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.